Bunlardan toplayalım mı?
Çok güzel görünüyorlar değil mi?
Evet. Bunlardan. Arılara yakalanmadan. Birkaç tane alalım. Çeksene.
Çok güzeller ya.
Çok müthiş ya. Vazoya koyarız bunu.
Evet.
Hadi gidelim. Ya çok güzel be.
Evet, kayalar da çok güzel görünüyor.
Evet, müthiş. Bak ön tarafındaki düzlük iyi gibi.
Buraya kurulabiliriz aslında.
Aynen. Mor çiçekler de açmış. Baksana tepelerde.
Aa, çok tatlı.
Çok tatlılar. Mor mor gözüküyor. Bahar geldi.
Bence de en güzel yer burası gibi duruyor.
Değil mi? Şuraya kuralım çadırımızı hemen.
Tamam.
Yer de güzel. Sakin.
Pompayı getireyim ben.
Tamam. Şişirdikten sonra çadırı sabitleriz. Ver bakalım.
Ben şişireyim mi?
Hı?
Isınırım. Ben şişireyim mi?
Olur. Olur. Şöyle.
Teşekkürler.
Ben de çadırı sabitleyeyim. Yorulunca ben devralayım, tamam mı?
Hı hı.
Tamam gel.
Koltuğu da alabilir miyim hazır buradayken?
Tabii. Al bakalım.
Bunun motoru siyah çantada ama.
Tamam. Getireyim onu da. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Bir yerden çok fena hava kaçırıyor. Şeyi açık herhalde, deliği.
Hangi deliği? Aşkım hayır, bir yeri patlamış bunun. Önden geliyor ses. İniyor zaten. Aa şurası. Dur, yama kiti nerede bunun?
Buraya yama olmaz.
Üstüne basıyorsun. He?
Gitmiş, elveda.
Aa, belki yamalarız ya.
Buraya yama olmaz, yama olmaz.
Niye yamanmaz?
Birleşimden şey yapmış. Yama dediğin şey deliğe olur. Buraya tutmaz. Baksana buradan yırtılmış.
O bayağı derin yırtılmış ya.
Hı hı.
Ama bence bir yamamayı deneyelim ya.
Bir deneyelim diyorsun. Olur.
Şurada yama seti vardı.
Tam birleşim yerinden şey yapmış, yırtılmış da.
Al bakalım.
Hava 23 dereceymiş.
Tamam, borularını da getireyim. Tamamdır. Tamam.
Acıktın mı?
Biraz acıkmaya başladım ya. Mangalı yavaştan yakalım.
Hı, tamam.
Odunumuz yok yalnız, şu ormana gidip biraz odun toplamamız lazım.
Gidelim hadi.
Çok uzak değil ya. <laughs>
İnşallah odun vardır.
Vardır vardır. Hadi gidelim odun toplamaya. Bak şu karşıdaki ormanda odunlar var gibi.
Orman da hiç yeşillememiş. Hala kış ağaçları duruyor.
Evet. Evet.
<laughs> Bahar gelmemiş daha yaylaya.
Daha yaprak açmamıştır. Havalar anca ısınıyor. Hatta ısınmadı bile hala.
Evet, soğuk ya, esiyor.
Aşkım buraya tırmanacağız mı?
Sen istiyorsan. Ha? Mecbur tırmanacağız. Bayağı dik gözüküyor ama.
Çok dik bence de.
Evet.
Bence burada odun yoktur. <laughs>
<laughs> Yok mudur? Bence sen burada bekle.
Sen yukarıdan aşağı yuvarla, ben aşağıdan tutarım.
Aynen. Aynen. Şu kuru ağaç bize yeterli gibi. Bunu kesip götürsek ateşi yakarız. Uhu. Çok iyi. Baksana kupkuru. Barut gibi. Yalnız boş giderken çok uzak gözükmedi de.
<laughs> Dolu
Odunla gelirken bayağı uzakmış.
Uzak ya, bir de bayır indirdim.
Evet. Şuraya. Odun işi tamam. Mangal yakarız.
Şunları bırakayım.
Hemen keseyim ben birkaç parça.
Mangalı yakarız. Acıktık zaten iyice.
Oha, ne oldu lan?
Odun uçtu.
Çok acıktım.
Çok mu acıktın? Hemen oluyor köftelerimiz.
Tuz.
Olur. Teşekkür ederim. Şöyle biraz daha yanaşayım.
Şimdi bunun arasına şu sucuğu koyayım.
Ekmek arası mı yapacağım?
Gibi hoşuma gitti. Şu domatesin de yarısını koyabilirim. Şu domatesten alev çıkıyor be.
Afiyet olsun yavrucuk.
Ben böyle. Sağ ol, eline sağlık.
Afiyet olsun. Buradan şimdi pişirip pişirip. Alalım. Of. Şefim sucuğum pişti. Vereyim mi?
Olur.
Şöyle bıraktım sıcak sıcak.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ben de şu köfteyi alayım. Teşekkür ederim.
Buyurunuz. Afiyet olsun.
Eline sağlık. Yemeğin üstüne.
Ay.
Çay iyi gider. Havada soğuk.
Hava şu an ılık ya. Ben çok üşümüyorum.
Ha?
Yemek yerken daha çok üşümüştüm.
İyi iyi. Benim keyfim yerinde, ateşin yanındayım.
Aynen. <laughs>
<laughs>
İçeriden de sobanın sesi geliyor. Çıtır çıtır.
Evet, içerisi de sıcacık. Birazdan kamp ateşimiz bitsin. İçeri geçeriz.
Gideriz geçeriz.
Günaydın.
Ah, günaydın yavrum. Su donmuş ya.
Ha.
Hala içinde buzlar var. Buz gibi.
Gece çok soğuktu ama zaten.
Aynen. Ne kadar bahar gelse de hala gece soğuk. Ellerine sağlık yavrucuğum.
Afiyet olsun. Çok sıcak olmaya başladı.
Evet.
Güneş çok yakıyor. Bence geçe kalmadan toparlanıp gidelim.
Evet, yavaştan toplanalım. Kahvaltı da bitti.
Ay.
Hadi kalkalım.
Onu bana ver, bunu sen al.
Tamam. Ben de masaya alıyorum.
Soğumuş mu soba?
Soğumuş soğumuş da. Tamam.
Önce bu tarafı mı?